Sevgili çocuklar ve masal severler, Periliçe'den Masallara hoş geldiniz. Bugün ben size iki Japon masalı okumak istiyorum. Masalların sonunda da sizlerden gelen mesajların bir kısmını okuyacağım. Evet, ilk masalımızın adı Çam Ağacının Yapışkan Öz Suyu. Çok eski zamanlarda Japonya'da oldukça fakir ama çok iyi kalpli genç bir oduncu yaşarmış. Yakmak için ormana odun toplamaya gittiğinde hiçbir zaman canlı dalları kesmez, yalnızca yere düşmüş ölü dalları toplarmış. Çünkü o canlı dalları kesince veya kırınca, kırılan yerden sanki ağaç kanıyormuş gibi öz suyunun aktığını bilir, ağaçlara zarar vermeyi, onları yaralamayı hiç istemezmiş. Bir gün ormanda gezinir, bir ulu ağacın altından kırık ölü dalları toplarken incecik bir ses duymuş. Bu ses şarkı şeklinde, "Kırılan ince dalımı onarır mısınız? Öz suyum çok yapışkandır. Siz dalımı koparıldığı yere bağlarsanız öz suyum onu hemen yapıştırır" diyormuş. İyi kalpli oduncu başını yukarı kaldırıp ağacın dallarına bakmış. Gerçekten kırılmış genç bir dal aşağıya doğru sarkıyor ve kırılan yerinden ağacın kan gibi öz suyu damlıyormuş. Oduncu birinin ağacın dalını kırdığını anlamış. Hemen gömleğinden bir parça kumaş koparmış ve kırık dalı ana gövdeye iyice bağlamış. Ağaca, "Merak etme, en kısa zamanda dalın canlanır" diyormuş ki, daha sözlerini bitiremeden ağaçtan altın ve gümüş paralar dökülmeye başlamış. Oduncu çok şaşırıp sevinmiş, başını kaldırıp ağaca güzel hediyesi için teşekkür etmiş, altın ve gümüş paraları toplayıp sevinç içinde evinin yolunu tutmuş. O günden sonra iyi kalpli oduncu çok zengin bir adam olmuş. Onun kendisine yaptığı iyiliğe minnettar olan çam ağacı oduncuyu en güzel şekilde ödüllendirmiş. Bu iyi kalpli oduncunun kötü kalpli bir arkadaşı varmış çocuklar. Arkadaşı da geçimini odunculuktan temin ediyormuş ama ağaçlara hiç kibar davranmıyor. Genç ve taze dalları acımadan kesip kırıyormuş.
Kötü adam iyi kalpli oduncuyu ziyaret ettiği bir gün altın ve gümüş paraları görmüş. Tam 3 kova para pırıl pırıl parlıyormuş. İyi oduncuya bunları nereden bulduğunu sormuş. İyi kalpli oduncu da ormandaki ulu çam ağacının verdiğini söylemiş. Kötü kalpli oduncu hemen izin isteyip iyi kalpli oduncunun evinden ayrılmış, ormana çam ağacının yanına koşmuş. O da altınlardan istiyormuş. Eğer ağaçtan altınları alabilirse artık çalışmasına da gerek kalmayacakmış. Ağacın yanına geldiğinde ağacın yavaş bir sesle şu şarkıyı mırıldandığını duymuş. Benim kanım yapışkandır. Bana dokun, sana sel gibi akıtayım. Kötü kalpli oduncu bana sel gibi altın ve gümüş para akıtacak. Tam da istediğim gibi diye düşünmüş. Daha çok altın akıtsın diye uzanıp ağacın bir taze dalını daha kırmış. Ağaç birden yapışkan öz suyunu sel gibi onun üzerine boşaltmış. Kötü kalpli oduncunun elleri, kolları, bacakları birbirine yapışmış. Hatta dudakları bile yapıştığından ağzını açamıyor, bağırıp yardım dahi isteyemiyormuş. Hareketsiz halde 3 gün ağacın altında öylece kala kalmış. Ağacın öz suyu üzerinden eriyip akana kadar oduncu yerinden kıpırdayamamış. Ağaç kötü kalpli oduncuyu her kırdığı dal için bir gün dallarının altında bekletmiş. Bu olaydan sonra oduncu bir daha hiçbir ağacın dalını kırmamış, onlara çok nazik davranmış. Ağaçlar ve bitkilerin de insanlar gibi canı vardır çocuklar. Bizim gibi konuşamazlar ama her şeyi hissederler. Onlara her zaman sevgi dolu ve kibar davranmalıyız. Doğayı, yeşili korumalıyız. Evet, umarım bu masalı sevdiniz. Şimdi gelelim ikinci Japon masalımıza. Bu masalımızın adı da Dev ve Horozlar. Çok eski zamanlarda zirvesi gökyüzüne kadar uzanan bir dağda korkunç bir dev yaşarmış. Derisi kıpkırmızı olan ve alnında tek bir boynuz taşıyan dev, dağın eteklerinde yaşayan köylülere devamlı kötülük yaparmış.
Köylüler bir gün tarlalarına çalışmaya gittiklerinde bütün ekinlerinin koparılıp yerlere atıldığını ve çiğnendiğini görmüşler. Tarlalarında hiç ürünleri kalmamış. Etraftaki ayak izlerine bakarak bu işi kötü devin yaptığını anlamışlar. Her yer onun kocaman ayak izleriyle doluymuş. Köylüler bu duruma çok kızmışlar. Devin yaptığı kötülüklerin sonu gelmiyormuş. Dağdaki deve hep bir ağızdan artık onları daha fazla rahatsız etmemesini istediklerini bağırmışlar. Bu öfkeli sesleri duyan dev onlara daha da çok kızmış, dağdan aşağıya bakıp korkunç bir sesle "Bana her gün akşam yemeği olarak bir insan getirirseniz sizi daha fazla rahatsız etmem" demiş. Köylüler ellerindeki çapaları ona doğru korkusuzca sallayıp "Sana her gün yemek için bir arkadaşımızı vereceğimizi mi zannediyorsun? O zaman çok yanılıyorsun dev" demişler. Devse, "Ben hepinizden çok daha güçlüyüm. Bu yörede istediğimi yapabilirim. Ben ne istiyorsam o olur. Benim yapamayacağım hiçbir şey yoktur" demiş ve yeri göğü inleten korkunç kahkahalar atmış. Onun korkunç sesinden dağdaki taşlar titremiş, ormandaki ağaçlar köklerinden sallanmış. Köylüler deve, "Madem ki o kadar büyüksün ve her dilediğini yapabilirsin, o zaman bir gecede köyden dağın tepesine kadar uzanan 100 basamaklı bir merdiven inşa et. Bunu başarabilirsen biz senin her dediğini yapalım. Ama başaramazsan buralardan çek git ve bizi bir daha rahatsız etme" demişler. Dev bu teklifi kabul etmiş ve onlarla anlaşma yapmaya razı olmuş. Sabah köydeki ilk horoz ötmeye başlamadan köyden dağın zirvesine uzanan merdivenleri bitiremezse oradan çekip gitmeyi ve köylüleri bir daha hiç rahatsız etmemeyi kabul etmiş. Hava iyice kararıp gece olunca dev köye inmiş, her horozun başına tek tek saz yapraklarından ördüğü, gözlerini kapatan kukuletalar takmış. Gayesi onların güneşi doğduğunu fark etmemeleri ve sabah olunca ötmelerini önlemekmiş.
Sonra merdivenleri yapmaya koyulmuş. Dev çok çalışmış. Sabah olmak üzereyken o da 99. basamağı bitirmek üzereymiş. Horozların gözlerini kukuleteyle örttüğü için güneş yüzünü gösterse bile onların fark etmeyeceğini ve ötmeyeceğini düşünerek içi rahat çalışıyormuş. Ancak iyilik perisi de o dağda yaşıyormuş çocuklar ve olanları yukarıdan seyrediyormuş. Devin yaptığı hileyi görmüş, hemen onun arkasından o da köye inip bütün horozların başındaki kukuletaları tek tek çıkarmış. Dev kendinden emin, yavaş yavaş son taşı koymak için dağa tırmanırken güneş yüzünü göstermiş ve köyün horozları hep bir ağızdan ötmeye başlamış. Dev elindeki son merdiven taşıyla kala kalmış. Ne olduğunu, horozların neden öttüğünü anlayamamış. Bütün horozlara kukuleta giydirdiğinden eminmiş. Dev üzüntüyle "Ben kaybettim" diye bağırmış. Korkunç sesi dağlarda yankılanmış. Onun sesine köylüler uyanmış ve elinde tek merdiven taşıyla basamaklara oturmuş ağlayan devi görmüşler. Dev sözünün eriymiş. Eşyalarını toplayıp hiçbir zaman oralara dönmemek üzere dağı terk etmiş. Köylüler de böylece onun zulmünden kurtulmuşlar. O günden sonra da devi bir daha gören olmamış. Köylüler son taşı da dağın tepesine taşıyıp merdiveni tamamlamışlar. Havanın açık olduğu bulutsuz günlerde bu merdivenlerden dağın tepesine çıkıp muhteşem güzellikteki manzarayı devin korkusu olmadan seyretmek köylülerin en büyük eğlencesi olmuş. İyilik perisi de orada olduğunu hiç belli etmeden onları ve köylerini korumaya devam etmiş. Evet sevgili çocuklar, bu iki Japon masalı da burada sona erdi. Şimdi sıra geldi sizlerden gelen mesajları okumaya. Zeynep Aktürk, Periliçem, şu an sizin hikayelerinize o kadar ihtiyacım var ki demiş. Hazal Yıldız, o güzel sesinizden yeni masallar duymak ne hoş. Doğa Roza, Ağzınıza sağlık Periliçem. Bu güzel masal için teşekkürler. Sesiniz çok güzel ve huzurlu diye yazmış. Bedanur Kurtaran, Periliçem, her hafta masal anlatın. Size ihtiyacımız var rahat uyumak için. Zeynep Aktürk, Periliçem, seni keşfettim de gördüm. O kadar mutlu oldum ki hemen abone oldum. İyi ki böyle bir kanal açmışsın. Bu arada sesin huzur veriyor, seni seviyorum diye yazmış. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen sizler de Periliçe'den Masallara abone olmayı unutmayın. Yeni masallarda buluşmak üzere, hoşça kalın.